Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Yeni bir başlıkla karşınızdayız. Mutluyuz, huzurluyuz, enerjiyiz. Neden bu kadar? Çünkü hizmetsel kuruluşlara geldik. Hizmet vakti, hizmet vakti. Ben size teşkilat yapısını ilk anlattığımda o teşkilat yapısını, bak şimdi ekrandan çıktım. O teşkilat yapısını ikiye böldüm mü? Böldüm. Dedim ki bir tarafta yerinden yönetimler var, bir tarafta merkezi yönetim var. Tekrarlıyorum. Bir tarafta yerinden yönetim, bir tarafta merkezi yönetim. Sonra hedefimize nereye aldık? Belediyeler aldık. Belediyeleri bitirdik. Büyükşehir Belediyesi. Orası bitti. İl Özel İdaresi. Sonra köyü bitirdik. Şimdi geldik hizmetsel kuruluşlara. Hizmetsel kuruluşları da bitireceğiz. Arkasından arkadaşlar Başkent Teşkilatı, Başkent Teşkilatı, Cumhurbaşkanlığı, bakanlıklar, yardımcı kuruluşlar, arkasından taşra teşkilatında anlatacağız ve idari teşkilat yapısı tamamen bitmiş olacak. Şimdi biz ne yaptık? Hizmet dedik, hizmet. Bu adamların elinden gelen şey hizmet. Yani hizmette sınırları var. Bir hizmet yapacak. Örnek veriyorum, Türk Hava Yolları mısın? Kardeşim sen insanları uçuracaksın. Hocam ben devlet demir yolları mıyım? Tamam, o zaman sen insanları taşıyacaksın, yükleri taşıyacaksın. Ben üniversiteyim. O zaman eğitimde bir eğitim hizmeti olarak sınırım var ama hizmet olarak il bazında bir sınırın yok. Tamam mı? Ama yer bakımından yerinden yönetimler, mahalli idarelerde ise hizmette sınır yoktu. Hizmette sınır tanımazdı bu adamlar. Ne yapardı hocam bu adamlar? Hizmette sınır tanımadan ülkenin her yerine hizmet götürürlerdi. Yanlış bir ifade kurdum. Tekrarlıyorum, düzeltiyorum. Hizmette sınır tanımazlar. Kendi il sınırları içerisinde her yere hizmet götürürler. Hizmet götürürler. Hizmet götürürler. Yol götürürler. Çöp toplarlar. Elektrik, su. Ne yapıyor arkadaşlar? İl sınırları içerisinde hizmette sınır tanımıyorlar. Ama burada ise bir hizmette, eğitimde, ulaşımda, taşımacılıkta, sanayide bir hizmette ülke çapında yayılıyorlar. Anlaşıldı mı? Olayın temel mantığı bu. Birazdan buna gireceğim ama size şöyle bir ufak bir idare hukuku ile ilgili genel bir bakış açısı kazandırmak için idare hukuku nedir? İdare hukuku bir kamu hukuk dalıdır. Peki idare kimdir arkadaşlar? Yasama organında çıkar, yargı organında çıkar, yürütme organında Cumhurbaşkanı ve bakanlıkları dışında kalan idarelere biz ne diyoruz arkadaşlar? İdare diyoruz. Peki bu idarelerin kar gütme amacı var mıdır? Yoktur. Peki bunlar nasıl hareketler yaparlar? Yani nasıl işlemlerini yürütürler? Hangi işlemleri yaparlar? İdari işlemle hareket ederler. Üstündür, üstün mü bunlar? Evet, üstündür. Çünkü dayanağı devlettir. Dayanağı devlet babadır. Kamu gücüne dayanarak işlemlerini yaparlar. Aksi ispat edilene kadar yaptıkları işlemler hukuka uygun olarak kabul edilir. Peki geçici değildir. Yani yapılan kamu hizmeti daimidir. Sen hastaneye gece de gitsen hastane var. Gündüz de gitsen hastane var. Eğitim sadece belli bir dönem değil. Yıl boyunca eğitim süreci devam eder. Yine aynı şekilde güvenlik, asker, polis 24 saat sürdürülebilir bir hizmet sunar. Kamu kurumları sürdürülebilir bir hizmet sunar. Şu kadar bir kamu hizmeti sağlayayım demezler. Ne yaparlar? İdare daimidir. Daimi bir hizmet sunar. Güvenlik açısından, adalet açısından, her bakımdan daimi bir hizmetler sunar diyeceğim. Peki idare ne yapar? İdare korur arkadaşlar. Neyi korur? Hem iç güvenliği sağlar hem dış güvenliği sağlar. Kamu hizmetini gerçekleştirir. Kamu hizmetini gerçekleştirirken vatandaşı destekler, yatırımlar yapar. Bu yapacağı yatırımları ne yapar? Planlar, iktisatlı bir şekilde yapar. Tamam. Şimdi arkadaşlar idare hukukunun hocam özellikleri nedir? Biraz sıralar mısınız dersen şöyle. İdare hukuku durağan değildir. Daima aktiftir. Daima kendini günceller. Peki hocam dağınık bir hayatı var mıdır idare hukukunun? Çok dağınık bir hayatı vardır, tamam mı? Yani bir tane Türk Ceza Kanunu bunu düzenlemez. Veya da bir tane medeni kanun gibi bir medeni kanunu yoktur. Ticaret hukuku gibi, ticaret kanunu gibi bir kanunu yoktur. Dağınıktır arkadaşlar. Bir anayasa metni gibi bir anayasası yoktur. Dağınıktır. Yönetmelik bunu etkiler. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi bunu etkiler. Genelgeler bunu etkiler, kanun etkiler, anayasa etkiler, etkiler, etkiler. Geniş bir hukuk dalıdır idare hukuku. İşte bu idare hukuku bu kadar geniş olması, bu kadar dağınık olması sınavda size soru olarak geldiğinde birçok açıdan "Aa, ben bunu ilk defa gördüm" tarzında bile soruyla karşı karşıya kalmanız mümkündür. Biz hem elinizdeki tuttuğunuz kitapla hem de Hukuk Öğretir Soru Bankası'yla ve aynı zamanda kaymakamlık sınavındaki görev kaymakamlık mevzuat çalışma kitabıyla bunu minimum düzeye çekiyoruz. Burada enerjim düşmeden bir saniye. İşte görev kaymakamlık mevzuat kitabı. Bu mevzuat kitabında bitirdiğinde kaymakamlıkta idare hukuku ile ilgili gelebilecek her soruyu çok rahatlıkla yapabiliyor olacaksın. Çok dağınıktır. Tek bir metni yoktur. Peki tarafların iradesine bakmaz. Yani devlet yönetiyorsun. Sen bir idari organ yönetiyorsun. Tarafların iradesine bakmazsın. Neyi nasıl yapacağını önceden bellidir. Çok eski bir hukuk dalı değildir arkadaşlar. Gençtir. Dava açılacaksa haydi nereye gidiyorsun? İdari yargıda davayı açacaksın. İdari yargılarda içtihatlara dayanır diyoruz. Peki. Geldik arkadaşlar. Geldik.
Neredeyiz? Merkezi yönetimin biraz özelliklerinden bahsedelim. Hizmetsel kuruluşları anlatacağım. Arkasından merkezi yönetime geçeceğim. Şimdi arkadaşlar merkezi yönetim bak Ankara'dan her yere hizmetler götürüyor. Hizmetler, yatırımlar yapılıyor. Havalimanı yapılıyor. İşte sahile yatırımlar yapılıyor. Doğal gaz aranıyor. Termik santral yapılıyor. Yatırımlar, Adana'da petrol bulunuyor. Doğuya yatırım yapılıyor. Güvenlik sağlanıyor. Yol yapılıyor, havalimanı yapılıyor, üniversite yapılıyor, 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 yapılıyor. Bir dünya hizmet. Merkezden yönetilen bir dünya hizmet var karşınızda. Şimdi merkezi yönetimin böyle bir yapıda olması, yani her şeyin merkezden yönetilmesi güçlü bir devlet yönetimi sağlar. Hizmetlerin tek bir elden, mesela bir ürünü X marketi 10 TL'ye alırken marketler zinciri bu ürünü toplu bir şekilde aldığından dolayı 1 TL'ye alacak. İşte bu mantıkla düşünürsek daha az harcamayla rasyonel ve akıcı bir şekilde hizmetleri sağlar. Daha az harcama, tek bir elde toplanıyor. Daha rasyonel, daha eşitçi, daha akıcı bir hizmet sağlar. Hizmetler tek bir elden çıktığından dolayı sen doğunun bir okulunda da aynı eğitimi alırsın, batının bir okulunda da aynı eğitimi alırsın. Yani aldığını düşünüyorum. Aynı şekilde sağlık hizmeti de, güvenlik hizmetini de doğuda da batıda da aynı şekilde alırsın. Yeknesanlık, yeknesak, yani ayrımcılık olmadan yürütülen tek tiplik bir hizmet. Mali denetimi kolay mıdır? Elbette ki kolaydır. Yani tek bir taraftan, tek bir musluktan, tek bir kanaldan giden paralar bu kanalın başını tuttuğunda her türlü denetimi daha kolay olacaktır. Hocam merkezi yönetimin sakıncaları yok mu? Maalesef var. Olmaz mı? Nasıl? Bürokrasi, kırtasiyecilik, gecikme dersen merkezi yönetimde vardır bu. Yerel ihtiyaçlara göre hizmetlerin gerçekleşmediğinde faydası düşer. Örnek veriyorum. Sen bir yol mu yapacaksın? Sen bir sağlık hizmeti mi yapacaksın? Sen bir eğitim hizmeti mi yapacaksın? Sen oranın yerel ihtiyaçlarına göre bu hizmetleri götürüp yapmazsan buradaki verimlilik düşer mi? Elbette ki düşer diyoruz. Yani yerel ihtiyaçları da dikkate alman gerekiyor. Yerelde demokrasiyi zayıflatır mı? Zayıflatır. Efendim gittik Ankara'ya bir dilekçe verdik Ağrı'dan. Bekle de gelsin o dilekçenin sonucu. Ne oldu? Demokrasiyi zayıflattı mı? Zayıflattı. Yerinden yönetimin bakalım faydaları nelerdir, zararları nelerdir? Yerel yerinden yönetimler ayrı bir mal varlıkları vardır, ayrı bir bütçeleri vardır, ayrı bir personelleri vardır. Arabası, kamyonu, kırtasiye malzemesi, muhasebesi, her şeyi ayrıdır. Ayrı bir yapısı vardır. Yerel yerinden yönetimler dediğimde il özel idaresi, belediye, büyükşehir, köy, ayrı bir kamu tüzel kişilikleri mevcuttur. Bunlar nedir arkadaşlar? Kişi topluluklarıdır. Yerel yerinden yönetimler, mahalli idareler Kişi topluluklarıdır. Karar organları ne ile seçilir? Karar organları seçimle gelir diyoruz. Hizmet yerine yönetimler ise yine ayrı bir mal varlıkları vardır. Kamu tüzel kişilikleri vardır. Mal topluluklarıdır. Örnek veriyorum, en büyük örnek arkadaşlar üniversite olarak aklınıza kalsın. Karar organları atamayla değil, yani karar organları seçimle değil atamayla gelirler. Seçimle değil atamayla gelirler. Yerel yönetimler yani mahalli idareler, yerel yönetimin yararları nelerdir? Yerel yönetimler o bölgedeki halkın ihtiyacına göre hizmetleri sunar. Yani uygun o bölgenin yatırımlar, o bölgenin ihtiyaçlarına göre uygun yatırımlar yapar. Yerel sorunları hızlı bir şekilde çözüm üretir. Seçimle gelen halktan kopamaz. Daha dikkatli ve duyarlı olur. Der ki ben bugün vatandaşa bu hizmeti götürmezsem yerel yönetimim yarın bir gün 5 yılda bir yapılan seçimler hat diye gelir. Ben vatandaşın karşısına çıkamam. Ne yapılır arkadaşlar? Daha dikkatli ve duyarlı olur. Demokrasi kavramının fiilatta uygulayarak yerleşik hale getirir. Bu durum halkın yönetime daha çok sahiplenmesini sağlar. Der ki kardeşim biz seçmedik mi bu adamı? Haydi o zaman el birliğiyle bu hizmeti de yerine getirmesi için birlik olalım, karşısında duralım, destek verelim, bu hizmet yerine gelsin. Belediye hep böyle yaşlı amca gider ya. Ya oğlum seni seçtik, hadi şu işimizi hallet ya. İmzayı at bitsin ya. Ne oldu? Bürokrasi ve kırtasiyecilik azdır. Ahmet amca gidip Ankara'ya nasıl gelsin bunları söylesin. Orada bürokrasi, kırtasiyecilik çok fazla. Ama yerel yönetimlerde doğrudan doğruya belediye binasına ulaşabildiğinden dolayı kırtasiyecilik daha azdır diyoruz. Kayırmacılığı da bu durum engeller. Yerel yönetimin zararları nedir arkadaşlar? Yerel yönetimde en büyük zarar arkadaşlar partizanlık, parti fanatikliği. İşte sen şucusun, ben bucuyum. Sen X partilisin, ben Y partisiyim. Mali denetim normalde mantıken kolay olması lazım değil mi? Hayır, zor. Niye? Her yere para harcanıyor. Merkezi yönetimde tek kanalı tutarsın. Paraların nereye gittiğini görürsün. Ama mahalli idarede denetim zordur arkadaşlar. Kamu hizmetleri her ilde ve her ilçede aynı standartta maalesef sunulmaz. Mali kaynaklar ülke çapında dengesizliğe sebep olur. Örnek veriyorum. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Bursa, Eskişehir belediyelerin hizmetleri bakımından gelişmişlik olarak zirve olarak örnek veriyorum değerlendirilebilir diye düşünürsek bunun başka illerde yapılan hizmetler daha alt sınırlarda kalacaktır. Bu da ülke çapında mali kaynakların dengesiz dağılımına sebep olacaktır. Ulusal birlik ve bütünlüğün bozulmasına neden olur mu? Olur. Partizanlığın neticelerinden bir tanesidir. Yerel yönetimler etkin ve tecrübeli personel konusunda zorluk yaşayabilirler. Örnek veriyorum. Çevre mühendisi, inşaat mühendisi, bilgisayar mühendisi, yazılımcı İstanbul Belediyesi'nde, Ankara Belediyesi'nde çok rahat bir şekilde bu tarz bu tecrübeye sahip insanlar istihdam edilirken bunların bilgi birikiminden, tecrübesinden yararlanırken Tunceli'deki bir belediye çevre mühendisine ulaşamayabilir, inşaat mühendisine ulaşamayabilir veya Ağrı'daki bir belediye bir yazılımcı personeli, uzman personele ulaşmakta zorluk çekebilir diyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik hizmetsel kuruluşlar. Bunların bir tane hizmeti var. Bu hizmeti ülke çapında yapıyorlar. Tamam. Bir hizmeti var. Hizmette sınırları var. Bir tane hizmet yapacaksın kardeşim. Ulaşım yapacaksın. Eğitim yapacaksın. Taşımacılık yapacaksın. Bir hizmetin var kardeşim. Su işi yapacaksın. Karayolları işi yapacaksın. Orman yapacaksın. Vakıflar Genel Müdürlüğü diyeceksin. Bir hizmetin var ama bu hizmette Türkiye'nin dört bir tarafına sınır tanımaksızın götüreceksin. Yerel bakımdan, coğrafi bakımından sınırın yok. Ama hizmet bakımından bir sınırın var. Bunların kamu tüzel kişiliği var mı? Evet var. Bunlar kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulurlar. Potansiyel sorudur. Merkezin idari vesayet denetimine tabidirler. İdari vesayet denetimine. İlerleyen videolarda hiyerarşiyi de anlatacağım, idari vesayeti de anlatacağım. Yani bir hiyerarşik bir yapının altında yer almazlar. Yani bir merkezi teşkilatın içerisinde bulunanlar, bunlar üzerindeki yetkisine biz ne diyoruz? İdari vesayet yetkisi diyoruz. Özerktirler. Kendilerinin karar organlarıyla yönetirler. Kendilerine ait mal varlıkları ve gelir kaynakları bütçeleri vardır. Belirli bir hizmetle sınırlıdırlar. Genellikle bir görevleri vardır. Yani bir konuda ihtisas yapmışlardır. Buna ihtisas kuralı denir. Bu hizmeti yerine getirirken coğrafi sınırlama söz konusu değildir. Ülkenin her yerine bu hizmeti götürürler diyorum. <laughs> Kim helal etmedi? Evet. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi hizmetsel kuruluşlarda lütfen dikkatini buraya topla. Buralardan tanım olarak çok fazla soru geliyor. Tanım olarak soru geliyor. Dikkatini buraya topla. Buradan gelecek tanımları sakın ha sakın, sakın ha sakın kaçırma diyorum. Tamam. Şimdi geldik hizmetsel kuruluşlar dediğimizde aklımıza bir kamu kurumları gelecek. 2 meslek kuruluşları gelecek. 3 kimler gelecek? Düzenleyici ve denetleyici kurumlar gelecek. Şimdi arkadaşlar kamu kurumları dediğimde başlayalım bakalım. A. İktisadi, ekonomik kamu kurumları, iktisadi kamu kurumları. Şimdi iktisadi kamu kurumları da kendi içerisinde 5'e ayrılacak. Bak bir diyecek kamu iktisadi kuruluşları, KİK. Hocam burada kamu var mı? Var. Kalsın. Bu bilgiyi bir yerde tut. Devam ediyorum. 2. İktisadi devlet teşekkülleri. Hocam iktisat, iktisadi devlet teşekkülleri, iktisat, iktisat koyduk kaldı. Devam. Müessese 3, 4 bağlı ortaklık, 5 iştirak diye ayırdık. Şimdi arkadaşlar kamu iktisadi kuruluşları. Bir kamu varsa kamu yararı vardır, kamu yararı vardır, bir bedelsizlik vardır, kar amacı gütme yoktur. Burada arkadaşlar kamu iktisadi kuruluşlarında Kar amacı yoktur. Tekel niteliğindedirler. Tekel niteliğinde dediğimizde aklımıza hemen devlet hava meydanları işletmeliği gelsin arkadaşlar örnek olarak. Sermayesinin tamamı devlete aittir. Kamu iktisadi kuruluşlar. İktisadi devlet teşekkülleri iktisat, iktisat, iktisat. O zaman ne diyoruz? Kar amacı vardır. Tekel niteliğinde değillerdir. Piyasaya herkes girebilir. Kimdir hocam bunlar? Türk Hava Yolları diyebiliriz. TEDAŞ diyebiliriz. Başka örnek olarak Ziraat Bankası diyebiliriz. Halk Bankası diyebiliriz. Devlet Demiryolları diyebiliriz. Sermayesinin tamamı yine kime aittir arkadaşlar? Devlete aittir diyoruz. Devlet sermayenin tamamına aittir. O zaman kamu iktisadi kuruluşlar dediğinde kar amacı yoktur diyeceksin. Tekel niteliğindedir diyeceksin. Ama iktisadi devlet teşekkülü dediğinde tekel niteliğinde değildir. Piyasaya herkes girebilir. Kar amacı vardır diyeceksin iktisadi devlet teşekküllerinde. Peki hocam devam edelim. Sermayesinin tamamı dikkat devlete ait ifadesi yok burada. Tanım olarak soruyorlar bunları. Aman ha aman dikkat edin. KPSS'de, kaymakamlıkta, hakimlikte, işte PAEM, misyon koruma, STS bunlarda tanım olarak soruyorlar. Dikkat. Sermayesinin tamamı kamu iktisadi kuruluşlarına veya iktisadi devlet teşekküllerine ait olan işletmelere ne ad verilir? Sermayesinin tamamı kime aitmiş? Bak sermayesinin tamamı devlete ait dese ya KİK olacak ya iktisadi devlet teşekkülü olacak. Ama ben bu KİK'e kek diyorum arkadaşlar. Anlatırken kek diyorum. Ama burada ne diyor? Sermayesinin tamamı KEK'e ait olsun. Yani kamu iktisadi kuruluşuna ait olsun. Veya da iktisadi devlet teşekkülüne ait olanlara ne diyoruz biz? Müessese diyoruz. Tamam. Müessesemize hoş geldiniz. Müessesemizin sermayesinin tamamı devlete değil efendim. Tanım olarak kime aittir? İktisadi devlet teşekküllerine, kamu iktisadi kuruluşlarına. Bağlı ortaklıkta ise sermayesinin %50'sinden fazlası kamu iktisadi kuruluşlarına veya iktisadi devlet teşekküllerine ait olan işletmelerdir. Bağlı ortaklıklar. Tanım olarak soruyorlar. Yine tekrarlıyorum. İştirakta ise KİK veya İDT yani iktisadi devlet teşekkülü veya bağlı ortakların sermayesinden en az %15, en fazla %50'sine sahip olan şirketlere de biz iştirak diyoruz. Buraya kadar bir problem var mı? Buraya kadar bir problem var mı? Güzel. Yok. Şimdi arkadaşlar geldik idari yani yönetsel kamu hizmetlerine. Ben bunu kodluyorum. Şöyle kalemin rengini Seçtim. Arkadaşlar diyorum ki vakıflar toplanmış, vakıflar toplanmış, spor yapmak istiyorlar. Nerede spor yapacaklar? Karayollarında yapacaklar. Vakıflar toplanmış, karayollarında ne yapmak istiyorlar? Spor yapmak istiyorlar. Spor için arkadaşlar nereye gidiyorlar? Bir ormanlık alana gidiyorlar. Bu ormanlık alanında tabii ki susuyorlar. Şimdi arkadaşlar burada idari kamu kurumlarını temel amaç bir kere bunları bileceksin ki kamu tüzel kişiliklerine sahiptir. Bak burada hizmetsel kuruluşlara zaten vurgu yaptık. Burada arkadaşlar idari kamu kurumları dediğinde aşağıdaki hangisi idari kamu kurumlarından biridir değildir şeklinde soru geldiğinde diyeceksin ki Vakıflar Genel Müdürlüğü, Sporlar Genel Müdürlüğü, Karayolları Genel Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü diyeceksin. Vakıflar toplanmış, karayolunda spor yapmaya gitmişler. Spor olarak da seçtikleri yer ormanlık alandır arkadaşlar. Ormanlık alanda ne yapmışlar? Su içmişler. Vakıflar karayollarında spor yapmak için yola çıkıyorlar. Karayoluyla yola çıkıyorlar. Ormanlık bir alana geliyorlar. Orada susuyorlar. İdari kamu kurumları olarak karşıma çıkıyor. Peki arkadaşlar devam edelim. Kit kaç dakika olmuş? 20 dakika olmuş. Arkadaşlar devam edeceğim. Kesmeyeceğim. Devam ediyorum. KİT'ler kamu iktisadi teşekkülleri TBMM adına Sayıştay tarafından denetlenir. Harcama gerektiren işlerde kamu ihale kanununa tabidirler. Devlet ihale kanununa tabi değiller. Cumhurbaşkanı kararıyla kurulurlar diyoruz. Sosyal kamu kurumları. Arkadaşlar burada sosyal kamu kurumları dediğimizde aklımıza çalışma, sağlık, emeklilik gibi ihtiyaçları karşılamak için kurulurlar. Üyelerinden aidat şeklinde para toplayan özel bütçelidirler. En büyüğü arkadaşlar Sosyal Güvenlik Kurumu, İşkur, OYAK olarak karşımıza çıkar. Yani maliyede bu parafiskal gelirler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sen her zaman mesela benim ilk videoları çektiğim zamanlar arkadaşlar, YouTube'a ilk video çektiğim zamanlar 2017-2018 yılları. İlk dershanecilik sürecim arkadaşlar 2009-2010 yıllarında başladı. O günlerden bugünlere geliyor. Şimdi 2009-2010 yıllarında ben abartısız söylüyorum günde 12 saat ders anlatıyordum. Bir o dershaneye git, bir bu dershaneye git. Günde 10-12 saatin üzerinde bir ders anlatıyoruz. O performansı çalışıyoruz ve izinsiz. Yani sınav dönemi bitene kadar ders anlatıyorduk. Yetmiyordu, il il dolaşıyorduk. Trabzon'a çok gittim, Balıkesir'e gittim, İzmir'e gittim. O dönemlerde 2010 yıllarında bizimle hazırlanan, derslerine girdiğim öğrencilerin birçoğu hakimlikte birinci sınıfa çıkıyor neredeyse. Hakimlik var, kaymakam var, vergi müfettişi, o zamanlar gelir uzman yardımcısı sürekli alınırdı. Öyle böyle 500 bin değil, böyle 2000, 3000, 2000, 3000 alınırdı. O dönemlerdeydi arkadaşlar. İnsanlar Çılgınlar gibi gelir uzman yardımcısı oluyor. O dönemlerde ne oluyordu? Senin gençsin, tamam mı? Hiçbir şey sana etki etmiyor. Koşturuyorsun, koşturuyorsun. 2017'ye kadar geldik. Koşturduk, koşturduk. 2020'ye geldik arkadaşlar. Ne oldu? Vücut gitgide yaşlanıyor. Çat diye bir kanser hastalığına ortaya çıkınca 2 yıl tedavi gördük. O zaman hiçbir gelir elde edemiyorsun. Tamam mı? Bitiksin. İşte sen o zaman bir sağlık güvencen yoksa vay haline. Gerçekten diyorum vay haline. İşte o dönemler, yani emeklilik dönemlerini düşünerek, sen sağlık dönemlerini düşünerek sen küçük küçük bir birikim yapıyorsun. Küçük küçük bir birikim yapıyorsun. O birikimler Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından toparlanıyor. İşkur veya OYAK, askerlerde OYAK var. Polislerde polis sandığı var. Polsan diyorlar arkadaşlar. İşte bu da sosyal kamu kurumları olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar atlattık. Tedavi devam ediyor. Aklınıza <laughs> takılmasın söyleyelim. 2020 14 Ocak 2020'de teşhis konulmuştu. Zor dönemlerde işte 1,5-2 yıl sürdü. Şu an iyiyiz çok şükür. Şimdi bilimsel, teknik ve kültürel kamu kurumları. Bilim var arkadaşlar. Bilim var. Üniversite, YÖK, TÜBİTAK, TRT, Atatürk Kültür ve Dil Tarih Kurumu, Yüksek Kurumu vesaire. Hep ne var arkadaşlar burada? Bir bilim var diyoruz. Şimdi geldik, bak bir daha dönüyorum başa. Hizmetsel kamu kuruluşları kamu kurumları olarak ayırdık, anlattık. Şimdi geldik meslek kuruluşlarına. Meslek kuruluşu deyince Murat Hoca, Murat Hoca, avukat, avukat, baroya kayıtlı. Murat Hoca, avukat, Ankara Barosu. Murat Hoca, avukat, Ankara Barosu. Aklına böyle gelsin arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Meslek kuruluşları var. Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ve üst kuruluşları belli bir mesleğe mensup olanların müşterek ihtiyaçlarını karşılamak, meslek faaliyetlerini kolaylaştırmak, mesleğin genel menfaatlerine uygun olarak gelişimini sağlamak, meslek mensuplarının birebir ve ile halk ile olan ilişkilerini birebir de ve halk ile olan ilişkilerini dürüstlüğe ve güveni hakim kılmak üzere meslek disiplin ahlakını korumak maksadı ile kanunla kurulan organların kendi üyeleri arasından kanunda gösterilen usul ve esasların yargı gözetimi altında gizli oyla seçilen kamu tüzel kişilikleridir. Demek ki kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları kamu tüzel kişiliği mi? Evet. Kamu kurumları kamu tüzel kişiliği var mı? Evet. Peki devam ediyoruz. Bunları arkadaşlar eğer ki bir kamu kurumunda, kuruluşlarında, iktisat teşekküllerinde, asli ve sürekli görevlerde çalışan meslek kuruluşlarına girme mecburiyeti aranmaz. Şimdi kamu kurumunda çalışıyorsa meslek Baroya kayıtlı olmak şartı yok ama sen avukatlık yapacaksan ve bireysel yapacaksan baroya kayıtlı olacaksın. Bu meslek kuruluşları kuruluş amaçları dışında faaliyette bulunamazlar. Bu meslek kuruluşları üst kuruluşların organlarının seçimlerinde siyasi partiler aday gösteremezler. Bu meslek kuruluşları üzerinde devletin idari ve mali denetime ilişkin kuralları kanunla düzenlenir. Amaçları dışında faaliyet gösteren meslek kuruluşlarının sorumlu organlarının görevine kanunda belirtildiği merci ve Cumhuriyet Savcı istemi üzerine mahkeme kararıyla son verilir ve yerlerine yenileri seçilir. Hocam kimdir bunlar? Barolardır. Türk Diş Hekimleri, işte Noterler Birliği, Türk Diş Hekimleri Birliği, Türk Tabipler Birliği, TOP, bunlar arkadaşlar meslek kuruluşları olarak karşımıza gelir. Şimdi arkadaşlar geldik düzenleyici ve denetleyici kuruluşlara. Arkadaşlar burada küçük bir not, düzenleyici ve denetleyici kuruluşları buradan takip edeceksin. Fakat ben bunun anlatımını daha önceden YouTube'a çektiğim düzenleyici ve denetleyici kodlama videosu var. O kodlama videosunu bu videonun devamına eklenecek. O video yeniden çekilmeyecek çünkü harika bir video, harika bir kodlama. O kodlamayla düzenleyici ve denetleyici kurumları yani bağımsız otoriteleri çok rahatlıkla halledebilirsin. Yani özetle bu videodan sonra gelecek olan video bir slide şeklinde gelecek. Daha önce YouTube'a yüklenen bir video oynatma listesinin altına sıralama olarak konulacak. O videoyu izle. Buradaki yani senin şu an notundaki yerleri çok rahatlıkla kodlayarak öğreneceksin. Arkasından ben kaldığım yerden devam edeceğim. Evet, düzenleyici ve denetleyici kurumları izledikten sonra görüşmek üzere. Hoşça kal.